Şimdi hocam önemli bir karar. Türkiye'den haliyle yükselen tepkiler çok büyük oldu. Ancak Hürriyet Gazetesi'nin de bugün konuya ilişkin atmış olduğu bir manşet var. Bu manşet de yine siyasilerin hedefindeydi. Sizin değerlendirmeniz ne olacak hem Mısır'dan gelen bu habere hem de Hürriyet Gazetesi'nin atmış olduğu ve saatlerce internet sitesinde yer alan manşete ilişkin?
Manşet tabii sadece bir skandal değil, ciddi bir skandal ve Türkiye'de demokrasinin nasıl bir tehdit karşısında olduğunu, nasıl bir demokrasiye karşı belli bir odağın hala demokrasi içselleştirmemiş bir odağın ne kadar canlı niyeti itibariyle, kararlılığı itibariyle nasıl bir duruş sergilemekten geri durmadığını gösteriyor. Tabii aslına bakarsanız Sayın Muhammed Mursi ile Sayın Cumhurbaşkanımız arasında yapılan bu karşılaştırmalar ne ilk ne son oldu. Daha önceden de Gezi hadiseleri esnasında aslında Gezi hadiselerine baktığımız zaman eş zamanlı olarak temerrüt hareketi yapılmıştı. Yani Tahrir Meydanı'nı dolduran Mursi karşıtları Mursi'yi devirmeye kalkışmışlardı. Aslında Gezi hadiseleriyle temerrüt hareketleri yapılış tarzı itibariyle, hedefleri itibariyle, söylemi itibariyle çok benzer, çok paralel hareketlerdi. Ve o kadar ki sanki aynı elden yönetiliyormuş gibi, aynı merkezden yönetiliyormuş gibi iki hareketti. Bunların amacı belki de ilk hedef Türkiye'de bir sonuca ulaşmaktı. İlk hedef Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı bir sonuca ulaşmaktı. Onu devirmek idi. Çok şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın hem o zaman başlattığı milli irade mitingleriyle, milli irade duruşlarıyla o hevesi boşa kursaklarında bıraktı, boşa çıkardı. Sonradan 3 Temmuz itibariyle Mursi'ye karşı gerçekleşen darbeyi gördüğümüz zaman aradaki paralelliğin nasıl bir koordinasyon içerisinde olduğunu biraz daha iyi görmüş olduk. Aslında Muhammed Mursi ile Sayın Cumhurbaşkanımız için aynı kaderi kendilerine göre yapmaya kalkışmışlardı. Tabii ki her zaman bizim söylediğimiz gibi onların çizmeye kalkıştığı cahilce kaderler üzerinde Yüce Mevla'nın başka bir daha üst kaderi vardır ve onun dediği olur illaki. Burada bu paralelliğin nasıl devam ettiriliyor olduğunu gördüğümüz zaman bir aklın, bir bilinçaltının aynı yerden, aynı merkezden halen sevk ediliyor olduğunu, halen yönetiliyor olduğunu da görüyoruz. Aslında bu birazcık da maskeyi düşüren bir manşet. Biraz O niyeti deşifre eden, niyeti ifşa eden bir manşet halen Mısır için düşündüklerini, ki Mısır için düşündükleri sanki iyi bir halkmış gibi, Mısır için gerçekleşen yani Sisi'ye sahip çıkmak gibi bir utancı taşıyorlar şu anda böyle manşetler atmak suretiyle. Ve daha doğrusu şimdiye kadar Mısır'da gerçekleşen darbeye darbe dememiş olmakla, onu fazla yargılamamış olmakla, kınamamış olmakla zaten bu utancı üzerlerinde taşıyorlar. Şimdi bir de onun üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız da bu tür subliminal mesajlar vererek, yani alttan alta bilinçaltına seslenerek, bilinçaltındaki bir takım sinir uçlarını harekete geçirerek, onlara dokunarak böyle bir manşet atmak, neresinden bakarsanız aslında bir şekilde kayda geçmiş bir utanç vesilesi olarak kalacaktır.
Hı hı. Sonları Adnan Menderes'e benzeyecek şeklinde açıklamalar da var ki bu açıklamalar da manşetlere taşınabiliyor.
Bu açıklamaları çok önceden beri yapıyorlar.
Onları da aynı merkezde mi değerlendiriyorsunuz Sayın Aktay?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani aslında bu medyanın, yani bu manşeti atan medyanın şimdiye kadar Cumhurbaşkanımıza bu yönde, sadece Cumhurbaşkanımıza değil, bütün AK Parti camiasına genel olarak yakıştırdıkları şey bu. Tabii ki merkezi Sayın Cumhurbaşkanımız sürekli olarak bu tür imalarla kendilerine göre tehdit etmiş oluyorlar. Ama tehdit etmekle kalmış oluyorlar. Tehdit ederek sadece kendi kalitelerini ve kendi duruşlarını, yani demokrasi karşısındaki husumetlerini ortaya koymuş oluyorlar.
Hı hı.
Bize de bunlara bakıp ibret almak ve bunlara hiçbir şekilde fırsat vermemek için çalışmak düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlara Allah fırsat vermesin ama Allah'ın fırsat vermemesi için de bizim de çok teyakkuz içerisinde olmamız gerektiği dersini çıkarıyoruz biz bundan.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz boş bırakıldığı zaman Türkiye'de demokrasinin nasıl bir tehdit karşısında olduğunu gösteren manşetlerdir bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hiçbir şekilde rahat uyumamamız gerektiğini, çok sürekli teyakkuz içerisinde olmamız gerektiğini, biraz şeyi boş bıraktığımız zaman, meydanı boş bıraktığımız zaman, birazcık fırsat verdiğimiz zaman nasıl bir niyet taşıyor olduklarını, birilerinin demokrasi konusunda kat edilmiş mesafelerin hepsini nasıl geri almak için pekala hevesli olduklarını gösteriyor.
Hı hı.
Yaptıkları kıyaslamalar cahilce tabii kıyaslamalar, biraz züğürt tesellisi kıyaslamalar. Türkiye elbette ki Mısır değildir ve Mısır olmayacaktır.
Hı hı.
Bilakis bir ihtimal varsa eninde sonunda Mısır bugünkü Türkiye'nin geldiği yere gelecektir. Bir gün Sisi yargılanacaktır ve hesabı, yaptığı her şeyin hesabını verecektir. Bu yaptığı her şeyin hesabını verdiği zaman Mısır'da bizde bu manşetleri atan medyanın karşılığı olan, mukabili olan medya aynı utanç seviyesini yakalayacaktır.
Hı hı.
Orada da yine düştüğü kadar düşmüş olacaktır.
Peki.
Zaten şu anda da düştü. Yani millet nezdinde hiçbir karşılığı olmayan bir medyadır Mısır medyası da. Aslında çok ilginç bir durum söz konusu. Medya ile halkın iradesi arasında çok ilginç bir tezat var. Yani genellikle zannedilir ki bir medya, büyük medya birinin yanında durdu mu onu ihya eder.
Hı hı.
Öyle olmuyor işte. Yani Sisi bugün o medya sayesinde ayakta durmuyor. Belki de o medya Sisi sayesinde şu anda ayakta duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve medyanın desteklediği bir Sisi sırf medya destekliyor diye ayakta duruyor değil.
Hı hı.
Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti genel olarak merkez medyanın veya büyük sermayenin medyası destekliyor diye ayakta durmuş değil veya bu başarıları kat etmiş değil. Tam aksine bu medya hep bize karşı olduğu halde, hatta belki de bize karşı olduğu için, bize muhalif olduğu için biz millet nezdinde daha büyük bir seviye kazanmış, daha bir şekilde kazanmış durumdayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki.
Yoksa bu medyanın kimseye bir faydası yok. Bu medya bir insanı sevdi mi esas o zaman insanın felaketini getiriyor.
Hı hı.
Yani bu medya sevdiklerine felaket getiren bir medyadır aslında.
Hı hı. Peki.
Dolayısıyla bu medyanın bu manşetleri atıyor olması Sayın Cumhurbaşkanımızın şerefini daha da arttırıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın halkın nezdindeki, halkın kalbindeki, yüreğindeki, gönlündeki iktidarını ve yerini çok çok daha iyi pekiştirmiş oluyor. Bu manşetler de bir tür tribün küfrü gibi, tribün sövgüsü gibi kayda geçmiş olacaktır.
Hı hı.
Yani hiçbir etkisi ve hiçbir faydası ne söyleyene ne söylenene hiçbir faydası olmayan boş laflar olarak kalmış oluyor.
Peki Sayın Aktay, çok teşekkür ediyoruz.